Zorlu Eğitim'den herkese merhabalar. K P S S'de doksan üstü puan için en az kaç net yapman gerekiyor? Yani genel yetenek, genel kültür olarak. Tabii bunu şöyle yaptım. Lisans öğrencileri, ön lisans öğrencileri ve orta öğretimden sınava girecek öğrenciler için tek tek netleri ve iki bin yirmi yılında bu sınavlara giren öğrenciler kaç net yapmış onları şimdi size açıklayacağım. Bunu şöyle düşünün. Lisansa hemen başlıyorum. Ön lisans ve orta öğretim kaçıncı saniyede başlıyor? Videoların başlama saniyelerinde yine videonun altında paylaşacağım. Aynı zamanda bu sunumu yaparken kullandığım P D F dosyasında, slide dosyasında videonun altında yine P D F olarak paylaşacağım. Oradan tıklayıp kendiniz de inceleyebilirsiniz. Detaylı inceleme yapabilirsiniz. Buradaki sonuçlar arkadaşlar Ö S Y M'nin direkt gerçek sonuçlarıdır. Yani K P S S'ye giren adaylarımızın gerçek sonuçlarıdır. Hadi şimdi lisans öğrencileri başlayalım. Şimdi bakın ilk adayımızda iki bin yirmi lisans sınavına giren adayımız. Şuradaki sarı yere bakacağız. Genel yetenekte kırk sekiz net yapmış, genel kültürde elli iki net yapmış. Yani toplamda yüz neti var. K P S S P üç puanı olarak doksan üç virgül altı almış bu adayımız. Yani yüz nete doksan üç nokta altı geldi iki bin yirmi lisans sınavında. Devam ediyoruz. Bak buradaki yine, yine aynı sınav, lisans sınavı. Genel yetenekte kırk sekiz net, genel kültürde kırk yedi virgül beş net. Toplamda doksan beş virgül beş net. P üç puan olarak doksan bir virgül altıyı yakalamış doksan beş virgül beş netle. Devam edelim. Genel yetenek başka bir adayımız. Genel yetenekte kırk altı buçuk, genel kültürde elli üç yaptı. Toplamda doksan dokuz buçuk netle doksan üç virgül üç yaptı. Yani birkaç tane bu şekilde adayı göstereceğim. Ondan sonra üzerine konuşacağız lisans sınavı için. Bakın bu sınav işte çok önemli. Çünkü doksan barajını aşmış bu adayımız. doksan bir virgül bir puanla genel yetenekten elli net, genel kültürden kırk üç buçuk netle, yani toplamda doksan üç buçuk netle doksan bir virgül bir puanı almış. O zaman şöyle düz mantık lisans, tabii diğer sınavlar için de geçerli. Sen doksan puanı almak istiyorsan en az toplamda doksan net yapacaksın. Bu doksan netin kırk beş kırk beş olursa ve bunun üzerine çıktığında doksan puan üzerine çıkıyorsun. Ama burada dikkat edeceğin nokta şu. Özellikle iki bin yirmi sınavını analiz yaptığımızda genel kültür neti kırk beş ve üzerinde olan adaylarımız daha rahat doksan ve üzeri net barajına çıktılar. Yani elli genel kültür neti, kırk genel yetenek netiyle doksan neti yapan adayımız doksan puan üzerine rahatlıkla çıktı. Bunu da şöyle düşünüyorum. Sınava giren adaylarımız genellikle ortalama olarak genel kültürü yaptığı için sen de hedefin doksan ve üzeri ise senin de genel kültürde en az elli netinin olması gerekiyor. elliye kırk gibi düşün. Toplamda doksan net. Tamamdır. Haydi devam edelim.
Genel yetenekte kırk üç net yapmış. Genel kültürde bakın elli altı buçuk daha yüksek. Toplam neti doksan dokuz buçuk, doksan iki nokta yediyi kapmış bu adayımızda. Yani doksan barajını geçmiş. Neden doksan e, puan barajını bu şekilde söylüyorum? Çünkü biliyorsunuz atamanızın gerçekleşmesi için tamam atamalar oluyor fakat en az bir doksan puan ve üzeri mutlaka gerekiyor. Yani seksen sekiz seksen yedi bandında kaldığınızda iş tehlikeye giriyor. Atamanız e, olması biraz zor oluyor. O yüzden bu doksan puan bizler için önemli. Şimdi geçelim ön lisans adaylarımıza. iki bin yirmi ön lisans sınavına giren adaylarımızdan bakın ilk adayımız genel yetenekte elli bir yapmış. Genel kültürde kırk dokuz net, toplamda yüz net ve yüz netle doksan dört buçuk P üç puanını, yani gerekli olan puanı almış. Devam edelim. İkinci adayımız ön lisanstan genel yetenekte kırk altı, genel kültürde elli iki, yani toplamda doksan sekiz netle doksan üç virgül yedi puan, yani P üç puanını almış. Üçüncü adayımız genel yetenekte kırk altı, genel kültürde kırk dört, yani toplamda doksan net. Bakın toplamda doksan net. Ne demiştik? kırk beş kırk beş doksan yetiyor. Burada da kırk altı kırk dört hiç önemli değil. doksan net, doksan virgül sekiz P üç puanını getirdi. Yani yüz yirmi soruda doksan net ve üzeri yapman lazım. Hedef gitgide netleşiyor bakın. Devam ediyorum. Genel yetenekte kırk altı, genel kültürde elli iki. Genel kültür yüksek, daha iyi. Toplam net doksan sekiz buçuk ve P üç puanı doksan dört virgül bir. Bunlar arkadaşlar gördüğün gibi yüz nete yaklaştığında puan doksan dört virgül bir oluyor. Yani hedef yüz net aslında. yüz net yaptığında doksan dört doksan beş puanı yakalayıp istediğin yere atanırsın. yüz yirmide yüz, yüz net çıkaracağız. Hadi bakalım devam ediyoruz. Bir sonraki adayımız da genel yetenekte otuz dokuz, genel kültürde kırk üç buçuk, toplamda seksen iki buçuk net ve K P S S P üç puanı seksen yedi virgül üç. Bak seksen yedi virgül üç aslında iyi bir puan ama o doksan puan barajını yaklaşmış ve artık geçememiş. E bizim için doksan puan önemliydi. E burada nerede yanlış yaptık dersek, bakın adayın doğru ve yanlış sayılarını incelemek için bu, e, şeyi koydum, sonucu koydum. Bakın toplamda dokuz yanlış yapmış genel yetenekte. on tane de genel kültürde hata var. Yani hatalarımız ne kadar fazlaysa puan o kadar kötü geliyor. Yani bu aday eğer kırk bir tane doğru sıfır yanlış yapsaydı, o yanlışların hiçbirini yapmasaydı, öteki tarafta da kırk altı doğru sıfır yanlış yapsaydı kırk bir kırk altıda seksen yedi net olacaktı ve o seksen yedi net doksan barajını ona aştıracaktı.
Yani seksen yedi net yetecekti ona ama dokuz yanlış birinden on yanlış birinden olduğu için maalesef puan seksen yedi virgül üçte kaldı. doksan puanı geçemedik. Yani burada aslında sınav esnasında o yapılan fazla yanlışlar, hani tam emin olmadığınız soruları işaretliyoruz ya, onu yapmayacaksınız. Olabildiğince bir iki yanlışla sınavdan çıkmaya çalışacağız. Bu senin için çok önemli. Çünkü işaretlediğin sorulara göre bu netlerin en son aşamada senin için önemli oluyor. Orta öğretim sınavına giren öğrencilerimiz burada da P doksan dört puanları olacak. Burada yine P üç yazmış. P doksan dört puanı o. Genel yetenek neti elli dokuz, genel kültür neti otuz dokuz. Yani toplam neti doksan sekiz net. Yani neredeyse yüz nete artık dayanmışız. P doksan dört puanımız doksan bir virgül altı gelmiş. Yani doksan bir virgül altı aslında biraz daha düşük, bakın o lisans sınavına göre. Normalde e, ön lisansta doksan dört civarı geliyordu. Burada demek ki bu neti yakalayan adaylarımızın sayısı fazla olduğu için puan biraz daha düştü. Devam edelim. Genel yetenek neti elli, genel kültür neti kırk yedi, yani toplamda doksan yedi netle P doksan dört puanı doksan iki virgül sekiz olmuş. doksan yediye doksan iki virgül sekiz. Başka bir adaya bakalım. Ee, yine orta öğretim iki bin yirmi sınavına giren aday. Genel yetenek neti elli altı, genel kültür neti otuz bir, yani toplam net seksen yedi netle P doksan dört puanı seksen yedi virgül bir. Bakın seksen yedi net, seksen yedi virgül bir puan. Yine doksanın altında kaldık. Adayın doğru ve yanlışlarına bakıyorum burada da. Genel kültüre bakın. otuz yedi doğru, yirmi üç yanlış. Yani yirmi üç yanlış senin, e, puanının doksan altında kalmasına neden oldu. Yani burada mesela sadece otuz yedi doğru, sıfır yanlış yapsaydı otuz yedi netle doksan puanı geçecekti. Veya iki üç yanlışla çıksaydı sınavdan o kadar fazla işaretlemeyip doksan puanı geçecekti. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Devam ediyorum. Yine başka bir adayımız iki bin yirmi ortaöğretim. elli beş doğru üç yanlış, yani genel yetenek neti elli dört, genel kültür neti elli, yüz dört netle doksan beş virgül altı puanı yakalamış. Başka bir adaya bakalım. Genel yetenek neti kırk, genel kültür neti elli bir, toplamda doksan bir net, doksan bir virgül yedi puanı getirmiş. Bak doksan bir net, doksan bir virgül yedi puan, doksan net, doksan üstü puan gibi yine ortaöğretim adayları için de yine yüz yirmi soruda doksan net ve üzeri senin doksan puan almanı sağlıyor diye düşünebiliriz. iki bin yirmi verilerine göre. Devam edelim. Ortaöğretim adayımız genel yetenek elli yedi buçuk, genel kültür elli altı, yani toplam net yüz on üç buçuk, çok iyi. Puan da zaten ona göre doksan yedi virgül sekiz gelmiş bu adayımızın. Evet, dediğim gibi bu dosyanın, bu sunum dosyasını yine videonun altındaki linkten ulaşabilirsiniz. Bundan sonraki videolarımızda iki bin yirmi sınavında Ö A B T'ye girecek adaylarımız için bir çalışma programı yayınlayacağım. Aynı zamanda iki bin yirmi iki K P S S'ye girecek ön lisans, orta öğretim ve K P S S B lisansa girecek adaylarımız için nasıl doksan üstü puan alınır, çalışmalarınızı nasıl şekillendirmeniz gerekiyor, bununla ilgili video yayınlayacağız. O yüzden kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.
I've been reading books of old, the legends and the myths, Achilles and his gold, Hercules and his gifts, Spider-Man's control, and Batman with his fists.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.
And clearly I don't see myself upon that list. But she said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gift.